Bingöl'den Tatvan'a gitmek üzere bugün saat on üç elli beşte kalkış yapan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Cougar tipi bir helikopter düştü. Kazada sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın da aralarında olduğu on asker şehit oldu, üç asker de yaralandı. Bitlis Tatvan'da askeri helikopter düştü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan ilk açıklamada Bingöl'den Tatvan'a gitmek üzere bugün saat on üç elli beşte kalkış yapan Kara Kuvvetleri Komutanlığımıza ait Cougar tipi bir helikopter ile saat on dört yirmi beşte irtibat kesilmiştir. Bölgede İHA C N iki yüz otuz beş uçağı ve bir helikopter ile arama çalışmalarına derhal başlanmıştır. Arama çalışmaları sonucunda helikopterin kaza kırıma uğradığı tespit edilmiştir. Söz konusu elim kaza neticesinde helikopterde bulunan kahraman silah arkadaşlarımızdan onunun şehit olduğu, dört kahraman silah arkadaşımızın ise yaralandığı belirtilmiştir. Yaralı personelimizin hastaneye sevk edilmesine yönelik çalışmalar devam etmektedir. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu elim olayda şehit olan kahraman silah arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, değerli ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimize acil şifalar diliyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bingöl'den Tatvan'a gitmek üzere kalkan askeri helikopterin kaza kırıma uğramasıyla ilgili olarak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan bilgi aldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, kazanın duyulduğu ilk andan itibaren arama kurtarma çalışmalarını yakından takip eden Erdoğan'ın şehitlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine başsağlığı dilediği, yaralı askerlere şifa temennisinde bulunduğu kaydedildi. Yusuf Alabarda, M beş dergisi Ankara temsilcisi kazayla ilgili olarak şunları aktardı. Maalesef helikopterle ilgili olarak zaman zaman karşılaşılabiliyor. Meteorolojik şartlardan kaynaklı olay olması hususu yoğunluk kazanıyor. Yetki ihlaline girmek istemem. Milli Savunma Bakanlığı en detaylı bilgiyi paylaşacaktır. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar ile askeri helikopterin Tatvan'da kaza kırıma uğramasının ardından incelemelerde bulunmak üzere bölgeye hareket etti. Bitlis'te düşen helikopterde Elazığ sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın da şehit olduğu öğrenildi. Şehit Korgeneral Osman Erbaş, iki bin on altı yılında katıldığı şehit cenazesinde "Türk askeri katil olmaz. Onlar Türk askeri değil, katiller.
Asker hiçbir zaman vatandaşını öldürmez sözleriyle darbecilere tepki göstermişti. Bitlis'te dokuz askerin şehit olduğu helikopter kazasının ardından Cougar tipi helikopterlerin diğer kazaları gündeme geldi. Daha önce iki kazada on yedi askerimizin şehit olmuştu. Bu kazalardan biri iki bin on yedide Şırnak'ın Uludere ilçesi Şenoba beldesinde meydana geldi. Beldeden kalkan içinde biri general rütbeli askerlerin de bulunduğu Cougar tipi helikopter kalkıştan üç dakika sonra yüksek gerilim hattına takılarak düştü. Düşen helikopterde Tümgeneral Aydoğan Aydın ve ikisi albay olmak üzere on üç askerimiz şehit oldu. Diğer kaza ise Isparta'nın Eğirdir ilçesinde yirmi dokuz Nisan iki bin üçte meydana geldi. Eğitim uçuşundaki A S beş yüz otuz iki Cougar helikopteri yüksek gerilim hattına takılarak düştü. Kazada dört asker şehit oldu, bir asker de ağır yaralandı.